İftar yemeğinde araçta bir şey olduğunu söyledi.
Hı hı.
Yani sıfır aldığına emin misin dedi ve bunun üzerine şüphelendim. Ben aracı ekspere götürdüm. Ekspere götürdüğümde de kaputun vidalarında oynama ve rutuş olduğunu öğrendim. Bunu öğrenerekten va- e, vadi şubesini aradım.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerine eksper yapıldı ve eksper sonucu bana bildirilmedi. Bir şey söylemediler. Muhatabımız değilsiniz dediler. Ve vadi şubesine bildirdiğimde evet doğru dediler. Ve geri dönüş aracımın değişmesi, değişmesiyle alakalı rica ettim.
Hı hı.
Ve bunun mümkün olmadığını istedi dediler.
Hı hı.
Ve bundan rağmen de indirim istedim. Bunu da vermediler. Herhangi bir dönüş olmadı. Ee, bunun mağduriyetimin giderilmesini istiyorum.
Hı hı.
Şu anki değeri dört dört buçuk milyon arasında. Şu an herhangi bir e, işlem yapmıyorlar bana.
Hı hı. Ne teklif ediyorlar peki?
Teklif ettikleri sıfır araç almamı istediler. Sıfır araç almamı da istediler.
Hı hı.
yüzde yedi indirim yapacağını söylediler.
Hı hı.
Ve iki üç ay zarf arasında bekledim. Araç geldi. İndirimi yüzde dört olarak söylediler. Kusur fabrikadan böyle diyorlar. Fabrikada böyle değilse o zaman bana bir yazı verin diyorum. Ama buna rağmen bir yazı vermiyorlar.
Hı hı.
Kabul etmiyorlar. İkinci el olarak aracı alabiliriz diyorlar. Aracımın ederinden daha düşük fiyat vererekten bu şekilde teklifte bulunuyorlar.
Hı hı.
Ve ne yaparsan yap diye de e, herhangi bir mahkemeye verebilirsin. Herhangi bir cevap mağduriyetimi gidermiyorlar.
Hı hı.
Aracımı satmak istedim ama e, şu an için satamıyorum da alıcılar geliyor. Aracın böyle olduğunu görünce almıyorlar. Fiyat kırma değil, aracı almak istemiyorlar. Sıfır araç alırken bundan sonra ekspere götürebil götüreceğimi anladım. Sıfır araçlara dahi güvenilmiyor. Ara, aralarda farklılık var. Diğer tarafta da aynı. Vidalarda rutuş ve oynama var. Bu çamurlukla diğer çamurluğun farklılık var arasında. Yani bu aracın da böyle olmasını ben hiçbir şekilde öğrenemezdim. Ataman Otomotiv arkadaşım olduğu için bu fark ettirdi, tesadüfen öğrendim. Yani o söylemeseydi aracı kusurlu olaraktan satacağım zaman öğrene, öğrenirdim. Başka türlü öğrenemezdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.